Gaz ver! Versin! Başka türlü gidemem. Gaz ver, gaz ver!
Alevler çam ağaçlarını tamamen yutmaya başladı. İşte ekipler testere getirdiler şimdi ve yol açmaya çalışıyorlar kendilerine. Aslında bulunduğumuz bu noktadan dahi alevlerin sıcaklığını hissetmek mümkün. İşte dallar tek tek kesiliyor ve yangının olduğu noktaya doğru ilerlemeye çalışıyorlar. Evet, yangın rüzgarın etkisiyle yayılmaya başladı. Ekipler testereyle dalları keserek olay mahalline ulaştılar. Şu anda işte görüyorsunuz, Ilgardere mevkinin tam ortasındaki çam ağacı şu anda tamamen alevlere teslim olmaya başladı. Aynı zamanda çevreye saçılan, alev topuna dönerek saçılan kozalaklar da yangının büyümesine neden oluyor. İşte şu anda görüyorsunuz hemen karşımızdaki çam ağacını. Birazdan ekipler bu noktaya su çekmeye çalışacaklar ve o ağacı söndürmeye çalışacaklar ama rüzgarın da etkisiyle alevler gittikçe yayılmaya devam ediyor. Evet, itfaiye aracından getirilen hortum alevlerin olduğu noktaya çekilmeye çalışılıyor şu anda ama bakın tehlike, işte görüyorsunuz şu anda çam ağacı tamamen alevlere teslim oldu. Ekipler bir yandan kendi can güvenliklerini sağlamaya çalışıyorlar. İşte maskeleri var dumandan korunmak için ama işte zaman zaman tam alevlere müdahale edecekken geri geri çekiliyorlar. Çünkü bir anda alevler buranın tamamını yutabilir.
Su düştüğü yerlerde işte rüzgar da çıktığı zaman hızla ilerliyor.
Ha, buyurun buyurun. O kıvılcımlar mı büyütüyor yangını?
Tabii kıvılcımlardan ilerliyor. Rüzgarın etkisiyle hızla ilerliyor.
Her bir kıvılcım büyük tehlike demek o zaman, değil mi?
Tabii bu yangında küçücük bir kıvılcımdan başladı.
İşte bakın, ağaçtan savrulan binlerce kıvılcım işte etrafa yayılıyor o kıvılcımlar ve düştüğü her noktada hemen karşıda olduğu gibi yangın çıkartıyor. Az önce işte o bulunduğumuz noktada hemen arka tarafta ve karşı tarafta da yine o kıvılcımlardan dolayı bulunduğumuz noktanın birçok noktasında yine yangın başladı. Gelibolu ilçesinin Ilgar Deresi mevkinde yangın devam ediyor. Bakın az önce ekipler aşağıdan müdahale ediyorlardı. İşte o aşağıdan müdahale eden ekiplerin bir kısmı bizim bulunduğumuz noktaya geldi ve alevlerin rüzgarın etkisiyle birlikte yayılmasıyla birlikte işte buradan yangına müdahale etmeye başladılar.